Saat 2'de geldim buraya. Şu anda saat 4. 2 saat olmuş geleli. Bakayım. 2 saat 20 dakika olmuş. Memlekete, millete, devletimize hayırlı uğurlu olsun inşallah. Daha daha iyilerini Allah nasip etsin. Biz de ziyaret için geldik. İnşallah bize de nasip olur ziyaret etmek. Hayırlısı olsun diyorum ben milletimize, devletimize. Gerçekten çok yoğun bir ziyaretçi akını var. Bizim önümüzden hani sıra beklemeyip bize gelmez deyip giden vatandaşlar oldu. Zaten öyle olmasaydı sıra bize gelmez. Hani gelmezdi daha. Gerçek gelmedi sıra ama yaklaştık diyeyim ben de. İnşallah bize de sıra gelir. Alırlar bizi de inşallah.
Vallahi ya böyle bir şeye katılmak büyük, çok bir mutluluk verici. Gerçekten Türkiye'nin ihtiyacı olan bir askeri bir gemidir bu. Yani Türkiye büyük bir gururu. Yani herkesin gezip görmesini tavsiye ederim. Yaklaşık saat 10, 10.30 gibi buradayız. Yani bu bayağı kalabalık. Yani bayağı insan seli falan var. Ta şeyin o tarafa kadar insan yığını.